Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizle saç uçlarını kesmeden kırık alma yönteminden bahsedeceğim. Bu yöntem için yeni geliştirilmiş olan bir makineyi tanıtacağım size. Hem makineyi tanıtacağım hem de saçın, hanımların büyük derdi, en büyük korkusu saçımın boyu gitmesin. Lütfen ucundan bir parmak al cümlesi artık geride kalıyor. Saçın üst yüzeyinden kırıklar nasıl alınır size onu tanıtacağım. Bu sistemde bir makine kullanacağız. Makine saçın üst yüzeyindeki kırıkları yüzüyor. Yüzme yöntemiyle kesim yapıyor. Bunu sizinle paylaşalım. Salonumuzda artık bu uygulamayı yapıyoruz. Artık müşteri geldiğinde uçlar temizleneceğinde alt boyundan kesim yapmıyoruz. Çok gerekirse alt boyundan alıyoruz bir kısım. Sonra geri kalan üst kırıklarını alamıyorduk daha önce. Şu an alabiliyoruz. Pırıl pırıl bir saçla çıkıyor. Sizinle paylaşayım. Bu kesim için sadece saçın üst yüzeyindeki çok temas edilen yeri ince bir parça alıyoruz. Cihazımızın bir kırık deposu var. Kırıklar bir kutunun içinde toplanıyor. Dışarıya saçılmıyor. Ve bir kırık sistemi bir aparat yardımıyla saç geçiş yapıyor. Geçiş yaparken havaya dikilen uçlar bıçağın içine giriyor. Bıçağın içine giren saç uçları kesilerek temiz bir şekilde arkadan çıkış yapıyor. Şimdi paylaşalım sizinle bunun nasıl olduğunu. Şöyle tutalım önce cihazı. Bu kesimi yaparken sadece kırıklı bölge üst kısım olduğu için üst kısmı alıyoruz. Alt bölgelerimiz temiz bizim şu an. Evet.
Efendim, ne yapalım vallahi?
Bakın görüyor musunuz saçın içini? Bakın uçlara bakın.
O ya şey açılmış orada.
Bakın. Anne.
Açılmış orada.
Bakın.
Ne diyor?
Harika bir şekilde uçlarının tüm kırıklarını muhteşem saçı kısaltmadan üst yüzeyindeki kırıkları alıyor.
Sen de baktın mı?
Parça parça üst yüzeyini temizliyoruz. Ben bu cihazdan doğrusu çok etkilendim. Çok başarılı. Başarılı olmasaydı tercih etmezdik zaten.
Şimdi çok ciddi gerçekten burada bir kılçıklanma vardı biraz önce. Şu an %80'i alınmış durumda. Biraz daha gidersek %100'e ulaşacağız ve pırıl pırıl bir saçımız olacak. Cihaz buradan bir tetik sistemiyle çalışıyor. Tetiği kapattığınız zaman makas kapanıyor ve saçı toparlıyor. İçeriye giden saç burkuluyor ve uçları temizleniyor. Şimdi cihazı şöyle açalım. Evet, bakın. Şöyle tutar mısın? Şöyle ben size göstereyim. Bakın. Normalde bu kırağı biz genellikle eskiden hep boyundan alırdık. Şimdi artık yüzeyden alıyoruz. Kişi de mutlu. Saçının boyu hiç kısalmadı. Ve gerçekten temas ettiğinizde parmaklarınıza takılmıyor artık saçı. Bu çok önemli. Yumuşacık oldu. Biz salonumuzda böyle bir makineyi tercih ettik. Kullanıyoruz. Denemek isteyen hanımları davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler. Bu uygulamayı yaptırsınlar derim. Teşekkür ederim.